Adab. İmam-ı Rabbani Ahmet Faruk Es-Serhendi Kuddise Sirruh. Doğuşu Serhend 971, vefatı Serhend 1034. Şemaili. Boyu uzun, buğday benizli, gökçek yüzlü, kırmızı gözlü, siyah sakallıydı. Müceddid-i Elifsani ikinci binin başında gelen yenileyici hakikat ehli. Hazreti Ömer neslindendi. Nakşiye, Kadiriye, Çeştiye, Sühreverdiye, Şetariye, Bidariye, Kübreviye tariklerinin imamı piriydi. Künyesi İmam-ı Rabbani, Müceddid-i Elfisani, Ahmet Faruk Serhendi'dir. Eftal ulemâ-i rasihin, Gavsul Vasilin, Kutbul Aktab, Ali Cenap Mazhar-ı Havarik ve Keramat, Cami-i Derecat, İmam-ı Tarikat, Muktedai Ehli Hakikatti. Cedleri 28 batın sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'a varır. 971 senesinin Muharrem ayının Aşura gününde Hindistan'da Serhend şehrinde doğmuşlardır. Muhakkık İmam-ı Suyuti Cemul Cevami adlı eserinde sahih hadis-i şerif olarak benim ümmetim içinde Sıla namında bir kimse gelecektir. Onun irşadı ve şefaatiyle nice nice insanlar cennete girerler mealindeki hadisi şerifi nakleder. Sofiye uleması Sıla namını Ahmet Faruki Hazretlerine atfederler. Sıla, şeriatla tarikatı birleştiren manasınadır. Kendileri vakit vakit murakabelerinde Peygamber Efendimiz'den açık beyanlarla teveccühe mazhar olurlardı. Ve hatta Cenab-ı Hak'tan ilhamla kıyamet gününe kadar senin vasıtanla halisane bana yönelenleri, şeriat ve hakikatıma layıkıyla sarılanları mağfiret eyledim buyurulmuştur. İmam-ı Rabbani'yi istihdaf eden nice tevcih ve işaretler zamanın büyük velileri, salih ve sadık ulemasına da olmuştur. İmam-ı Rabbani'nin yüksek dereceleri o mertebeye varmıştı ki Şeyh Muhammed Baki Hazretleri onun istidat ve kemalinin hayranı olmakla cümle mürit ve ashabının tekmil teveccühlerini ona havale buyurur ve hatta kendileri de istifade etmek için meclislerinde oturur olmuşlardı ve Ahmet bir güneştir ki iki cihan onun feyz ve fazilet nurlarıyla aydınlanmaktadır derlerdi.
Maddi manevi imkanlar ve tevafuklarla 8 büyük tarikatın şeyhi ve imamı olmuşlar ve her birinin dervişlerini usulüne göre irşat buyurmuşlardır. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin sıytu şöhreti afakı tutmuş, şeriat, tarikat, marifet ve hakikatteki asr-ı saadet anlayışı ve anlatışı onun tabilerini çoğaltmış, tarikatları tevhid etmiş, zamanının uleması, şahı ve gedası ona intisap etmişti. Muhtelif zamanlarda onun yolunu tuttum diyenlerin bir kısmının şahsi indi ve nefsani mülahazalarla çıkar sağlamaları, katilden şiddetli fitneler iras etmeleri ve bu fitnelerden dolayı azaba giriftar olmaları, uyanmalarına sebep olmalıydı. Hazretin yolunu tutmak değil, sapıttıklarını bilmeliydiler. Gerçekten onun yolunu tutanlar yolun icaplarını sadıkane yerine getirirler, huzura da ererler. Müceddidin yedi iklimi birbirine meczeden dirayeti, bayı gedayı, alimi cahili, zengini fakiri uzlaştıran firaseti, çeşitli tarikat ve mezheplerin telifindeki idaresi, hülasa yüce tevhid dininin türlü sebeplerle dağılmış saliklerini birleştirmesi onun esas vazifelerindendir. Müminlerin ehli hak, ehli tevhid, ehli sünnet olarak birbirlerini hoş görmeleri, yaklaşmaları, kaynaşmaları, birleşmeleri inandıkları imanın, mensup oldukları dinin ve tuttukları yolun icabıdır. Alemlere rahmet olarak gelen Peygamberimizin iki cihanın saadetini sağlayan, dini bütün insanlığa ve varlığa gereken değeri vermiş ve icaplara göre en hayırlı ve mesut düzeni kurmuştur. Müceddit İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki Hazretleri de o yolu tutmuştur. Tefrikalara yol açan siyasi, idari, zümrevi, ırkı ve bölgevi düşünceleri bıraktırmak, bu uğurda öne düşen harisleri ıslah etmek alemin huzuru için şarttır. Hazret de onu yaptı. İnsanları gönlünden birbirine bağladı. Birliği kurdu, dirliği sağladı. Zamanın allamelerinden Abdülhakim Siyalkuti Ahmet Faruki'yi inkar edenlerden. Bir gece Hazreti rüyada gördü. Cenab-ı Şeyh kendisine, Habibim sen Allah de geç, onları bırak da daldıkları bataklıkta oynaya dursunlar. Ayetini okudular.
En'am suresi 91. ayeti kerimesinin manası Alim Abdülhakim'in kalbinde aşkullah ve şevkullah doğmasına sebep oldu ve şeyhin muhabbetinin şulesi gönlünde yandı. Kalbi Allah, Allah diyerek uyandı. Uyandığı halde zikrullah kalbinde devam etti. Doğru Hazreti Şeyh'e gitti, intisap etti. Çok büyük dereceler erdi. Ahmet Faruki'ye Müceddid-i Elfisani vasfını ilk defa veren bu alimdir. Müceddid-i Elfisani Ahmet Faruki Hazretleri feyizleri hala cari iki eser bıraktı. Bir mektubat, iki oğlu Muhammed Masum Hazretleri. 1034 senesinin Sefer ayının 14. günü 63 yaşında vefat ettiler. Merkatleri Serhent'tedir. Silsilede emaneti Hacı Muhammed Baki'den almışlardır. Müceddit diye anılır. Rahmetullahi aleyh.